Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. on Mayıs tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Şampiyonlar Ligi'ni bu sezon kim kazanır? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. The Telegraph'ta yer alan habere göre Bayern Münih, Brighton forması giyen Hollandalı kaleci Bart Verbruggen'le ilgileniyor. yirmi iki yaşındaki file bekçisinin Bayern Münih'in transfer listesinin ilk sırasında olduğu ve Alman ekibinin Verbruggen transferi için yaz aylarında teklif yapmayı düşündüğü belirtildi. Güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro olarak gösterilen genç kalecinin kulübü Brighton'la olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam ediyor. Başarılı kalecinin de Bavyera ekibine transfer olmaya çok sıcak baktığı belirtildi. Yıldız kaleci bu sezon Brighton'da otuz bir resmi maçta da forma giydi. Real Madrid, Liverpool forması giyen Trent Alexander-Arnold için yoğun mesai harcıyor. The Athletic'te yer alan habere göre İspanyol devi Liverpool'la sözleşmesi sezon sonunda bitecek İngiliz sağ bekle Ocak ayından bu yana görüşmelerine devam ediyor. Real Madrid'in Arnold ile yaptığı görüşmeleri titizlikle yürüttüğü ve yirmi altı yaşındaki futbolcuyla anlaşma aşamasına geldiği belirtildi. Liverpool formasıyla bu sezon otuz dokuz maça çıkan yıldız oyuncu üç gol yedi asiste imza attı. İngiliz savunmacının yetmiş beş milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor. Hakan Çalhanoğlu için bu kez Manchester United devreye girdi. F I S'te yer alan habere göre İngiliz ekibi otuz bir yaşındaki futbolcuyla yakından ilgileniyor. Manchester United'ın orta sahayı lider ve yaratıcı bir oyuncuyla güçlendirmek istediği, Hakan'ın özellikleriyle bu profile uyduğu kaydedildi. Ruben Amorim'in ekibi Manchester United'ın Hakan için yaz aylarında transfer hamlesi yapmasının beklendiği de öne sürüldü. Inter'de bu sezon otuz üç maçta süre bulan Hakan Çalhanoğlu dokuz gol dört asiste imza attı. Milli oyuncunun İtalyan ekibiyle iki bin yirmi yedi yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Bordo Mavililer Dinamo Kiev'de oynayan yirmi altı yaşındaki Denis Popov'u takip etmeye devam ediyor. Ara transfer döneminde de gündeme gelen Ukraynalı stoper için yaz döneminde harekete geçilmesi amaçlanıyor. Yeni sezon transfer hedeflerini hızlıca kadroya katmanın planlarını yapan Bordo Mavili yönetim bu doğrultuda işini şimdiden sıkı tutuyor. Ukrayna ekibi Dinamo Kiev'le Haziran iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi olan Popov'un Avrupa'da bir kulüpte oynamaya sıcak baktığı dile getirildi. Ukrayna basınında yer alan haberde yirmi altı yaşındaki Popov'un ayrılma ihtimaline dikkat çekilirken Trabzonspor'a da sıcak baktığı aktarıldı.
Geçelim Beşiktaş'a. Siyah beyazlılarda yeni sezon forvet transferinde Alassane Plea ismi gündeme geldi. Foot Mercato'da yer alan haberde Kartal'ın Fransız golcüyü düşündüğü aktarıldı. Haberde deneyimli golcüyle Fransa Lig bir ve Suudi Arabistan'dan ilgilenen takımların olduğu, Premier Lig'den de Crystal Palace'ın bu transfere dahil olabileceği aktarıldı. Bu sezon yirmi altı resmi maçta on bir gol beş asiste imza atan Plea, daha önce bir dönem Fenerbahçe'nin de gündemine gelmişti. otuz iki yaşındaki golcü oyuncunun altı milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunurken iki bin yirmi altı yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor. Siyah beyazlıların şu anda Al Ittihad forması giyen Fransız yıldız Kante ile ilgilendiği iddia edildi. Özellikle yeni teknik adamın çok istediği otuz üç yaşındaki ön libero'nun sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi altıda sona eriyor. Al Ittihad'dan çok yüksek bir maaş alan bir altmış sekiz boyundaki yıldız oyuncunun tekrar Avrupa'ya dönmek için bu rakamdan vazgeçebileceği ifade edildi. Beşiktaş'ın yaza doğru Suudi kurmaylar ve futbolcuya resmi teklifini sunması bekleniyor. Al Ittihad'ın ise ayrılmak isteyen Kante'ye bonservis konusunda yardımcı olacağı öğrenildi. Beşiktaş'la anılan İspanyol futbolcu Fati'nin Barça macerası sona eriyor. F I S'in geçtiği habere göre Katalan devinin Fati ile sezon sonunda kesin olarak ayrılık kararı aldığı aktarıldı. Yaşadığı sakatlıklar sonrası eski formunu yakalayamayan İspanyol oyuncu Barça'nın gelecek sezon planları arasında da yer almıyor. Fati kanadının da takımdan ayrılmayı en iyi seçenek olarak gördüğü ifade edildi. Fati'nin de artık Beşiktaş'a sıcak baktığı ve resmi olarak teklif sunması halinde masaya oturabileceği aktarıldı. Başarılı oyuncunun beş milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin Hırvat kalecisi Dominik Livakovic ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sarı lacivertli ekibin tecrübeli kalecisinin Suudi ekiplerinin radarında olduğu iddia edildi. Takvimde yer alan haberde Suudi Arabistan Ligi ekiplerinden Al Qadsiah'ın otuz yaşındaki yıldız oyuncu için sezon sonunda resmi teklif yapmaya hazırlandığı belirtildi. Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılında sona erecek olan tecrübeli kaleci iki bin yirmi üç yılında Zagreb'ten altı nokta altı milyon euroya transfer edilmişti. Yıldız kalecinin on milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Sarı lacivertliler Bayer Leverkusen'de forma giyen Alex Garcia'yı gündemine aldı. Orta sahada altı ve sekiz numara oynayabilen yirmi yedi yaşındaki yıldız sezon başında Girona'dan Leverkusen'e geçmişti. Alman ekibinde üç dört üçe yakın bir formasyonda oynayan Garcia, Mourinho'nun da takibinde duruyor. Alex Garcia bu sezon Leverkusen'de otuz beş maça çıkarken bu maçlarda dört gol üç asiste imza attı. Özellikle geçen sezon Girona formasıyla büyük çıkış yakalayan Garcia'nın da Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakabileceği belirtildi. İspanyol oyuncunun yirmi milyon euroluk piyasa değeri de bulunuyor.
Fenerbahçe, Liverpool'un gözden düşen yirmi beş yaşındaki Uruguaylı santraforu Darwin Nunez'i gündemine aldı. Liverpool'da kadroda düşünülmeyen Nunez konusunda Fenerbahçe bunu fırsat olarak görerek elli milyon euroluk yıldız golcüyü kiralık olarak kadrosuna katmayı planlıyor. Bu sezon Liverpool formasını kırk defa giyen Nunez yedi gol ve yedi asistlik katkı sağladı. Henüz yirmi beş yaşında olan golcü oyuncu konusunda Sarı lacivertli ekibin anlaşmaya satın alma opsiyonu da koydurabileceği belirtildi. Uruguaylı Yıldız'ın iki bin yirmi sekiz yılına kadar da Liverpool'la olan sözleşmesi devam ediyor. Son olarak Galatasaray. Galatasaray'da İtalya Serie A ekiplerinden Torino'da forma giyen Vanja Milinkovic-Savic gündeme geldi. Araya Napoli'nin haberine göre Galatasaray Napoli'nin de kadrosuna katmak istediği Sırp kaleciyi transfer etmek için girişimlere başladı. yirmi sekiz yaşındaki Sırp kalecinin Haziran iki bin yirmi altıya dek sözleşmesinin bulunduğu Torino'da yıllık net yedi yüz bin euro kazandığı ve bu sebeple daha yüksek bir maaş teklifine evet diyeceği belirtildi. Sırp kaleci bu sezon otuz maça çıktı. Kalesinde otuz üç gol gören Savic on maçta kalesini de gole kapattı. Yıldız kalecinin on iki milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor. Cimbom sezon başında yakından ilgilendiği ancak transferi gerçekleşmeyen İngiliz kanat oyuncusu Raheem Sterling'i tekrar gündemine aldı. Arsenal'de kiralık oynayan, bonservisi ise Chelsea'de bulunan otuz yaşındaki Sterling, Okan Buruk'un öncelikli tercihleri arasında. Yedek kaldığı için Arsenal'de mutsuz olan yıldız futbolcuyu Chelsea'de kadrosunda düşünmüyor. Bu sezon yirmi üç resmi maçta bir gol dört asiste imza atan Sterling'in on beş milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunurken iki bin yirmi yedi yılına kadar da İngiliz ekibiyle sözleşmesi devam ediyor. İngiliz basınında yer alan haberlerde sezon sonunda Manchester United'dan ayrılması beklenen Christian Eriksen'in adının Galatasaray'la anıldığı vurgulandı. Sarı Kırmızılı ekibin Danimarkalı futbolcunun liderlik özellikleri ve Mertens'in yerini doldurabilecek kalitede olmasından dolayı böyle bir tercih yapacağı dile getirildi. Sezon sonunda Manchester United'la kontratı bitecek olan otuz iki yaşındaki Eriksen bu sezon yirmi yedi resmi maça çıkarken dört gol dört asiste imza attı. altı milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Eriksen'in de Galatasaray'a sıcak bakabileceği aktarıldı. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.